iki bin yirmi beş Ocak ayı balık burçları için nasıl bir dönem? Açıkçası balık burçları çok <laughs> zor bir dönemden geçiyor. İnanılmaz bunaldıkları, sıkıldıkları, çok zorlandıkları bir sürecin içinden geçiyorlar. Ama Nisan ayından sonra bu süreçleri bitecek. Daha farklı bir sürecin içine kesinlikle girecekler. Ee, o yüzden az kaldı. Dayanın, sabredin. Kesinlikle çok daha pozitif yönde olacak. Birazcık e, balık burçlarına ben bu dönemde yoga yapmalarını, nefes çalışmalarını yapmalarını, pozitif düşünceler, afirmasyonlara yönelmeleri, farkındalık çalışmalarına yönelmelerini, aynı zamanda bol meditasyon yapmalarını çok ciddi anlamda tavsiye ediyorum. Bu kesinlikle yani çok önemli bir nokta. Bunun yanında bir taraftan da balık burçlarına baktığımız zaman evleriyle ilgili ve anneleri ve sevgi konuları, kalp konularında çok ciddi anlamda şifalanacakları, son derece pozitif ve olumlu yönde etkiler elde edecekleri bir dönem içinden geçtiklerinde açıkçası vurgulamak ve söylemek istiyorum. Kesinlikle son derece iyi bir döneme doğru gidiyorlar. Çok iyi olacak. Önümüzdeki dönemde de zaten romantik ilişki hayatı, çocuk hepsiyle ilgili çok daha iyi bir sürece doğru gidecekler. Birazcık bu dönemde iş hayatlarına beraber çalıştıkları insanlar ya da işte çevrelerindeki bazı insanlarla ilgili bir agresyon, gerginlik, sinir, öfke, kızgınlık gelebilir. Bir bıkmış hissedebilirler herkes her şey ve her yerden. <laughs> Ama e, ya da bazı insanlara tahammülleri bitmiş olabilir ama önümüzdeki dönemde toparlayacak. O da çok daha iyi, çok daha pozitif ve olumlu bir noktaya doğru kesinlikle gidecek.